Hele Türkçe dünyanın en eski dili, en büyük dili, en zengin dili, matematiksel yapısı olan bir dil ve bütün bilimcilerin, matematikçilerin filan hayran kaldıkları bir dil. Efendim işte Osmanlı'da zaten işte dili Arapça yapmış falan. Nereden yapmış ya? Eğitim dili daima Türkçe olmuştur. Eski Türkçe olmuştur.
İngilizceyi, evet.
Ondan önceki devletle ona Osmanlıca da denmez. Çünkü Selçuklularda da aynı dil vardı. Daha öncesinde de vardı. Türkçe daima bilim dili olmuştur. Batı'ya tıbbı, bilimi, matematiği, efendim kimyayı icat eden, cebiri icat eden, Batı'ya öğreten Türkistan'daki Türklerdir. 40 sene tek başına mücadeleden sonra. Şimdi veliler bu işe sahip çıkıp da bu milleti kurtaracaklarsa kurtaracaklar.
Peki.
Çocuklarımıza kim olduğunu bilen, kendi kültürünü bilen, batıyı doğuyu her şeyi bilen, bilimi de dosdoğru öğrenen, kendi dilinde eğitim yapmanızı istiyoruz. Yoksa çocuklarımızı çekin değil. Bu yapıldığı gün
Sayın Hocam.
Sayın Hocam bir Ankara'ya git.
Türkiye kurtulur. Ama günah bizden gitti.
Evet.
Onun için ben şimdi veda edip buradan ayrılıyorum. Allah'a ısmarladık.
Peki.